Evet, herkese merhaba. Yeni bir programla karşınızdayız. Nihat Toklu arkadaşımla birlikte. Dün Antalya çok e, siyasi açıdan hareketli bir gün yaşadı. E, bir de aslında yağmur kısmı da vardı. Oraya da değineceğiz şimdi.
İklimsel hareket açıdan da çok hareketliydi.
E, evet, evet. Yani önce Cem Kotan, e, Konyaaltı Belediye Başkan adayı. Sonra e, Mesut e, Kocagöz, e, Kepez Belediye Başkan adayı, Muratpaşa Belediye Başkanı ve Belediye Başkan adayı Ümit Uysal'ın ardı ardına aynı gün içinde belli aralıklarla tanıtım toplantıları vardı. Bunlara gittik ama müthiş bir yağış vardı yine. Yani birkaç gün öncesinde yaşadığımız yağışların tekrarı oldu. Yine yollar tıkandı, arabalar efendim yollarda kaldı, e, hortumlar oluştu, sular yine belli yerlerden akmadı, caddeler efendim derelere döndü. Ama yine en çok nedense Kepez etkilendi.
Evet, evet.
Benim dikkatimi çeken o ki sen de Kepez bölgesinde oturuyorsun.
Evet, e, dün de biz <clears throat> yağmur mağduru, daha doğrusu sel mağduru olduk e, Oktay abi. E, yolda kaldık ki kullandığımız ben kal ben kaldım.
Sen kaldın değil mi arabanla? Evet.
Birkaç yerden kurtulduk ama bir son, en sonunda kurtulamadık. Kepez'de e, Masa Dağı'na çıkarken e, yolda selin içinde kaldık. Güç bela kenara çekmeye çalıştık. E, çok sayıda araç yollarda kaldı. Yani şeyi çok şaşırıyorum. E, yeni yapılaşan yeni yapılaşan bir Kepez var. Yollar yeni yapılıyor <clears throat> ama buna rağmen e, böyle bir sel felaketi ki eğimli de bir arazisi var Kepez'in. İçinden D S İ kanalı geçiyor. Su toplayan bir kanal.
Peki niye yapmadılar yani? Bu Antalya yeni yaşamıyor ki bu yağmuru yani.
Yani çok kötü çok kötü bir e, şey var. E, yol e, altyapı var. Çok kötü bir altyapı var. Şunu da söyleyeyim. E, çok sayıda yüzlerce araç belki yolda kaldı. Yüzlerce araç yolda, yolda kaldı. İnsanlar çok mağdur oldular. İki eleştirim var. Birincisi mülki e, amirlere, Antalya Valiliğine. Bu turuncu alarm vermiş D S, e, meteoroloji. Bu yağışın belli saatte, tam pik saat olan e, mesai bitiminde geleceği çok belli.
Geliyor şu saatte başlayacak diye meteorolojide.
Dörtten sonra olacağı çok belli. Çok güçleneceği çok belli.
Hı hı.
Öğleden sonra okullar, en azından okullar ve iş yerleri tatil edilmeliydi. İnsanlar erkenden evlerine gidebilmeliydi. Çok mağdur oldu. Antalyalı, Antalyalı çok mağdur oldu. Ben geçmiş olsun diyorum Kumluca'daki e, e, hortum felaketine uğrayanlara ama o biline, bilinmeyebilir. Ama burada yağışın bu hale olacağı biliniyordu. E, bilim var önümüzde. E, tatil edilmemesi büyük bir eksiklik diye e, değerlendiriyorum. Ha, şimdi Kepez Belediyesi'ne bir eleştirimiz olacak. Altın çağı yaşayacak Antalya diye büyükşehir aday oldu Sayın Hakan Tütüncü ama yeni açtığı e, Kepez'deki e, Alparslan Türkeş Bulvarı dün bir şeridi kapandı ve on iki saat kapalı kapandı.
Niye akarı mı çalışmıyor oranın yani?
Ki düz, o, o e, bulvarın düz kısmı yaklaşık beş yüz metre yoktur. Eğimli bir arazi üzerine kurulmuş bir e, yol, yol yeni açıldı. O, o beş yüz metrelik kısım göl haline gelmiş.
Yani düzenlememişler, yağmur suyu drenajını yapamamışlar, hesaplayamamışlar. Oraya bisiklet yolu gibi bir şey koymuşlar. O, o zaman işlevsiz halde su akmıyor ve on iki saat o yol kapalıydı. Bir, yolun bir şeridi on iki saat kapalıydı.
Evet. Evet.
Yani bunlar önemli eksiklikler.
Ya.
Şehir hastanesine giden yollarda benzer sıkıntılar çekildi.
Evet.
Ya bunlar yol yaptık dememek için yapmamak lazım.
Evet, evet. Yani yeni dönemde şimdi herkes yeni projelerle, yeni hırslarla ortaya çıkıyorlar. Ama geçmişe baktığımız zaman hani kimsenin ismini falan da vermek istemem buradan. Ama yani Ank- Antalya hiç hak etmeyen bir konumda şu anda. Yani rezalet ya, bir her yağmurda aynı.
Evet. Ha şunu söyleyelim. Büyükşehir'in yaptığı yollarda da sıkıntı var. Onu, o, o da şey değil ama onlar daha önceden yapılmış yollar diye yollar diye, diye düşündüğümüz için hadi bu evet.
Evet.
yönetime Sayın Böceğe yük, direkt yüklenemeyebiliriz ama hmm. yeni açılan Sayın e, Tütüncü'nün yeni açtığı bir övündüğü bir yolda böyle manzaralar yaşanıyorsa olmaz bu.
Yani bir umarız düzeltirler, yani yeni seçilecek <laughs> belediye başkanları düzeltir ama olmaması lazım.
Olmamalı. Evet. Ama her yağmurda korkmamamız lazım. Her yağmurda kabus görüyoruz.
Yani insanlar ölüyor ya kardeşim, bunu daha yakın geçmişte yaşadık şimdi.
Çok çok ciddi sıkıntı var. Evet.
Evet, gelelim belediye başkan adaylarına. Cem Kotan, Konyaaltı Belediye Başkan adayı dün bir tanıtım toplantısı yaptı. Son derece mütevazıydı. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Ee, ve şöyle bir izlenim edindim ben. Yani kazanma olasılığı yüksek belediye başkan adaylarında bir özgüven, yüksek özgüven görüyorum.
Evet. Hı hı.
Ben Cem Kotan'da da bunu gördüm. Yani böyle çok frapan, efendim dişe dokunur, çok çarpıcı yeni projeler falan ortaya koymadı. Yani süre giden projelerin devam edeceğini, daha çok işte halkla iç içe birlikte olacaklarını, kenti Konyaaltı'nı Konyaaltılılarla birlikte yöneteceklerini, bir şeyler var, broşürleri de var. Orada da zaten dağıttılar. Kendileri de şey konuştu. Yaşlı, emekli dostu bir efendim Konyaaltı yapacağız değil.
Hı hı hı.
Rant için değil, halk belediyeciliğini esas e, alacağız dedi. Böyle senin e, izlenimlerin nedir? Sen de oradaydın çünkü birlikte oradaydık.
Evet, e, Oktay abi, e, Sayın Cem Kotan e, dün dediğiniz gibi mütevazı bir e, proje toplantısı toplantısıydı, tanıtım toplantısıydı.
Genç de biri, yani ilk defa, e, evet. Hı.
E, tabii deneyimi e, ilk kez başkanlığa aday, aday oluyor. E, oldukça genç birisi ama e, söylemleri önemliydi. Mesela makam aracıyla makam odası, odası arasında, otosu arasında gidip gelen bir başkan olmayacağım dedi.
Evet.
Bu önemli bir şey.
Çok da yumuşak bir üslubu vardı.
Evet, evet, evet.
Benim dikkatimi çekti o.
Evet, e, ondan sonra e, ilçe sakinlerinin e, belediye çalışmalarına daha aktif şekilde katılmasını istiyoruz dedi. Belediye meclis toplantılarını izlemesi, izlemesini istiyoruz hmm.
Hı.
ilçe sakinlerinin dedi. Bunlar bize güç verecektir diye söyledi. E, bunun dışında e, işte kreş sayısının arttırılması, parklardaki düzenlemeler, yaşlılara, kadınlara yönelik sosyal projeler, bunlar önemli.
E, Muhtarlar Meclisi önemli. Şimdi belki muhtarların en büyük yakınması odur ki belki bazı muhtarların, bunu Konyaaltı için söylemiyorum, tüm hmm.
Hmm.
ilçelerde bazı muhtarların başkanlarla veya bürokratlarla başka türlü bir ilişki kurabiliyorlar. E, sosyal iletişim kurabiliyorlar. Bazıları kuramıyorlar.
Tabii.
Soğukluk oluyor falan. Biz Muhtarlar Meclisi kur, oluşturacağız. E, onların dileklerini, isteklerini alacağız hmm. ve üç ayda bir onlara hesap vereceğiz hmm. şeklindeki bir açıklaması önemli. Umarım bu örnek olur. Böyle bir meclis yaparlarsa muhtarlar anlatırlar. Herkesin, bütün muhtarların olduğu bir toplantıda hmm. muhtarlar sorunlarını anlatırlar. Onlar takip edilir. Ne kadar yapıldığı gösterilir, görülür. Bunlar önemli. Ee, yani bunlar e, genç bir aday, e, heyecanlı bir aday.
Ee, benim benim orada evet dikkatimi çeken şu oldu. Biz şimdi halk olarak, seçmen olarak bazen yüksek sesli politikacılara çok değer verebiliyoruz.
Evet.
Hani bağıran çağıran sanki çok daha etkiliymiş gibi. Ben Cem Kotan'dan şunu gördüm. Hakikaten genç bir insan, yumuşak bir üslubu var. Ee, bir de şey böyle çok karamsar da bir tablo çizmedi. Yani aman battı, Konyaaltı şöyle oldu böyle oldu değil.
Evet.
Çünkü Konyaaltı, ha bir eksik yanı şu olabilir mesela. Bana göre Konyaaltı Türkiye'nin en önemli ilçelerinden biri, turistik ilçelerinden biri. yirmi beş binden fazla orada yabancı yaşıyor, ağırlıklı olarak Ruslar yaşıyor. E, yani belki Konyaaltı'nı yani ilçe olarak onun karizmasını, gustosunu daha öne çıkartabilen ifadeler kullanabilirdi. Yani bu bir eksik sayılmaz belki ama e, iyiydi yani genelde ortaya koyduğu projeler falan.
Bir de bir oy beklentisi var. yüzde yetmiş çıtayı koydu.
Evet.
Onu seçimde takip edeceğim. Ne kadar başarılı olacak. İki aydır çalıştıklarını söyledi.
Ya o evet.
E, avantajı erken başlaması bu tür çalışmalara ekip, ekibiyle birlikte erken başlamış.
Evet, evet. Evet.
Başarılar diliyoruz. Bakalım.
Evet, başarılar tabii yani karşısında rakipleri de var.
Tabii. Evet.
Sonuçta bir seçim, kim kazanırsa.
Yok, kazanacaktır. Konyaaltı'nda kazanacaktır Cem, Cem Kotan.
Evet.
Ben ona ondan kesin gibi artık orası.
Evet, evet.
Ama oy oranını çok merak ediyorum.
Evet, bakalım o dediğini tutturabilecek mi?
yüzde altmış küsürdü sanıyorum Semiha Sen'in oy oranı.
Hı.
yüzde yetmişe çıkarırsa önemli bir başarı olur. Ona da bir özgüven verir.
Tabii, tabii, tabii.
Ama bir şeyin de e, bu makam otosuyla makam odası arasında gidip gelen bir başkan olmayacağım. Halkın arasında, esnafın içinde olacağım dedi. Bunlar da takibimizde olacak.
Tamam.
E, kendisine zaman zaman hatırlatırız bunları.
Evet, şimdi gelelim Mesut Kocagöz'e. Ee, dün bir otelde çok geniş katılımdı.
Hı hı.
Yani çok sayıda medya mensubu vardı. E, güzel de bir tasarım yapmışlar, sunumlar yapıldı. E, bütün projeleri de e, anlattı orada neler yapabileceğine ilişkin. E, ben bu projeleri çok iddialı gördüm açık söyleyeyim. Yani şimdiye kadar çok söylenmemiş, seslendirilmemiş bir Kepez fotoğrafı çekti biz, bizlere.
Hı hı.
Yani ben buna panoramik bir fotoğraf diyorum. Mesela şöyle bir ifadesi var. Diyor ki iki tane Kepez var diyor. Bir diyor Kepez'in görünen yüzü var diyor.
Ee, yani ben onu şöyle seslendim. Hani biz bazen diyoruz ya, bir taraf Bangladeş, bir taraf efendim Miami. Bir tarafı da diyor görünmeyen yüzü. Yani kent yoksullarının e, sıkıştığı bir ilçe diyor. Mesela turizm sektörünün çalışanlarının büyük ölçüde orada oturduğunu ve çok büyük bir yoksulluk içinde olduklarını ifade ediyor. İşte konut sorunu var diyor ama özellikle vurgulamak istediği bu gelir yoksulluğu. Bunlara dönük çok önemli şeyler yapacaklarını ifade etti. E, şöyle notlarıma bakıyorum. Mesela yedi tane çok önemli projemiz var dedi. Yani sanattan kültüre kadar gençlere dönük, efendim yerel demokrasiye dönük e, bunları var ama bizim için en önemlisi dedi, geçim derdine çare bulmaktır dedi. Yani bunlar için işte aşevleri, efendim de, sosyal destekler falan bunları yapabileceğinden söz etti. Yani proje olarak söylüyorum.
Şu üretici dükkanları meselesi var. Onu da ondan söz etmiş.
Üretici dükkanları, yani ben hep şunu söylüyorum. Yani şimdi bazı belediyeler bunu yapıyor. Mesela bizim Büyükşehir de yaptı değil mi onu? Hı. Mesela işte e, halk su, efendim işte ekmek fabrikası falan filan. Yani bunu eskiden ilk hatırladığım kadarıyla yanılmıyorsam Yüksel Çakmur döneminde İzmir'in başlattığı bir Tansaş projesi vardı.
Evet.
Bunlar çünkü bizim ilçelerimiz Antalya özelinde bir tarafıyla da tarıma dayanan ilçeler bunlar. Yani tarım yapılabiliyor orada. O tarımsal ürünler mesela açılacak o tanzim satış mağazalarında orada halka daha ucuz satılabilir. Yani bir de hmm.
Abi, Antalya'da da e, Selahattin Tonguç döneminde sesten öncesinde böyle bir tanzim satış mağazaları vardı, mağazaları vardı belediyenin.
Ha. Ha, onu bilmiyorum, evet.
Oraya yoğun şekilde insanlar ilgi gösterirdi.
Hmm.
O, o, uygun fiyatlara yapılırdı.
Evet.
Daha sonra kalktı gitti Antalya'dan kalktı.
Hmm. Evet.
Yeni yeni artık e, belediyelerimiz yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Kepez'in bu girişimi çok önemli bu anlamda.
Evet. Yani ben Mesut Kocagöz için şunu söyleyeyim. Bir defa hiçbir böyle hayali bir uçuk proje duymadım ağzından. Açık söyleyeyim yani. Kendisi ifade etti. Bizim de birinci hedefimiz zenginleşmek dedi. Çok doğru bir ifade bu. Yani insanlar daha rahat koşullarda, iyi hayat koşullarında yaşamak istiyor. Yoksulluğu yok etmek istiyoruz. Onun için dedi talibiz belediye başkanlığına, onun için geliyoruz dedi. Halkçı belediyecilik yapacağız. Aşevleri utançtır dedi aslında. Çok ilginç bir şey bu. Yani bir aşevi açmak belediyenin görevi olmamalı aslında dediği doğru. Yani geliri olan bir insan niye aşevine gitsin? Bunu vurguladı ee, ve bazı işte ekoturizm yapacağız dedi. Efendime söyleyeyim bir teleferikten söz etti, manzara seyir yerinden falan. Böyleydi. Senin buna ilave edeceğin bir şey var mı bilmiyorum.
Şimdi e, ben izleyen arkadaşların izlenimlerini almaya çalıştım.
Hı.
E, basın mensuplarının birkaç, birkaç arkadaşla konuştum.
Hı.
Geçmişteki kampanyaları da bilen, Kepez'de bilen arkadaşlarla. Onlar e, çok etkilenmişler. Yani e, Mesut Kocagöz Kepez'e hakim birisi.
Kepez'i çok iyi tanıyan birisi.
Evet evet çok iyi bildiği izlenimi yarattı yani öyle bir algı.
Proje, projeleri de öyle dediler. Hmm. Çok donanımlı bir bakımdan ayakları yere basan şeyler söyledi.
Hı.
Hepimizi etkiledi dediler. Arkadaşlarımızın izlenimleri bu, bu yönde.
Hı.
Bizim de, benim de kanım da bu yöndeydi. Ben e, Mesut Kocagöz'ü daha önce Kepez Belediye Başkan Yardımcılığı zamanından da gider gelir sohbet ederdik. Belediyeye geldiğimiz zaman birkaç belediye başkan yardımcısı var. E, bir başkan yardımcısının odası, odası dolu, önü dolu. Diğerlerinde tek tük. Sekreter randevu veriyor, vermiyor. Bir kişiye, iki kişiye. Odası dolu olan Mesut Kocagöz'dü. Hmm. Kendisine de sordum bunu. Bir de hemşerilik de var aramızda. Dedi ki benim kapım herkese açıktır. İnsanlar randevusuz gelirler, anlatırlar, dinlerim, onları şey yaparım. E, bu bakımdan benim böyle bir randevuyla mandevuyla işim olmaz bakan yardımcısı olarak. Bizim yapımız bu şekilde. Gerçekten de bu yapısını sürdürüyor. Kepez'i adım adım bilen, ev ev bilen, sokak sokak bilen birisi. Ee, sanıyorum C H P bu dönemde en doğru adayı bu şekilde belirledi. E, Kepezlerin de kendisini takdir edeceğini düşünüyorum. E, yani bu projeler de çok önemli. Ben
Zaten orada yaşayan da birisi.
bir önceki e, dönemdeki baktım bazı projelerden de e, esinlenmiş. Daha önceki C H P adaylarının projelerinden de esinlenmiş ki doğru tektir. Mesela teleferik bunlardan bir tanesi. E, Kepez'e çağ atlatacaktır diye düşünüyorum. Kepez'e yeni bir şey.
Evet.
Kepez şöyle bir durumda Oktay abi.
Ha.
Kepez'in kimliği yok. Kepez'in meydanı yok. Kepez öyle bir şey. Dediğiniz gibi zenginler Bangladeş'le Miami'nin bir arada olduğu bir, bir yer. Şimdi bir tarafta bakıyorsunuz ultra lüks konutlar yapılıyor. Bir yan tarafta gecekondular e, duruyor filan.
Duruyor.
Böyle bir yerde e, vizyonu olan bir başkana ihtiyaç var Kepez'in.
Evet.
E, Mesut Kocagöz de böyle bir başkan e, profili çiziyor.
Evet.
Umarım seçilir ve e, Kepez'in de kaderi değişir diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Tabii dediklerini yaparsa.
Evet. Tabii daha aslında çok uzun uzadıya konuşulabilir ama e, yani bu, şimdi şeye geçelim diyorum. Ümit Uysal'a geçelim. O da akşam on yedi otuz civarında Türk, Türkan Şoray, Muratpaşa'daki Türk Sanat Merkezi'nde e, bir amfiteyatro, tiyatro gibi yani e, güzel bir sunum yaptı.
Kültür Merkezi'nde.
Benim dikkatimi çeken şu oldu. Yani ben yıllardır siyaset izlemiş bir insanım. Yani kapalı e, mekanlarda da izledik, açık mitinglerde de. Ama sunum tarzı itibariyle bana göre yirmi birinci yüzyıla ait bir siyasetçi sunumu izlenimi edindim ben, açık söyleyeyim. Çünkü ilk defa zapa-, yapay zeka kullanmışlar. Yani tanıtımda, tanıtım yani o, e, tanıtımda kullandıkları, hazırladıkları fragman ve şeyleri kendi sesiyle yapay zekadan kullanmışlar.
Kendi sesiyle seslendirmiş, seslendirmiş.
E, bana çok ilginç geldi, etkileyici geldi. Açık söyleyeyim yani keşke hep böyle yani hayali projeler yerine bu. Yani bu bir yirmi birinci yüzyıl projesi. Ben öyle gördüm e, Ümit Uysal'ı.
Evet, evet.
E, İlginçtir, şey geldi, il başkanı oradaydı, ilçe başkanı oradaydı. O genç bir çocuk var, ilçe başkanı. E, güzel de bir konuşma yaptı o ve Muhittin Böcek de geldi oraya. O da çok büyük alkış aldı. Bir önce bir çıktı, bir konuşma yaptı.
Yani onlar büyükşehir için yarışmışlardı.
Evet, evet.
Şu anda aralarında bir kırgınlık olmadığı gözleniyor.
Ha, tabii.
Artık onlar aşılmış.
Biraz da o izle şeyi vermek, o algıyı yaratmak için ama şeydi, Muhittin Böcek de destek veren bir konuşma yaptı.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra Ümit Uysal, yani bir tanıtım yapıldı, sonra Ümit Uysal çıktı. Ee, güzel böyle şey, e, teorik bilgilerin ağır bastığı bir böyle e, tur attırdı insanlara. Bir fikir jimnastiği yaptırdı. O da benim hoşuma gitti, onu söyleyeyim. Tabii ki projeler, yani e, onun iddialı projeleri var, yürüye giden projeler var. Onların da devam edeceğini söyledi.
Ben etkilendim onun e, sosyal medyadan izledim e, Sayın Uysal'ın e, proje tanıtımını. Kendi sesiyle mutluluğu anlatmış e, orada.
Evet. Hmm.
Mutluluk kıyılar, kıyılar bizim diyebilmektir. Evet, bizim için de mutluluk bu.
Çok şiirseldi onlar böyle.
Evet, çünkü şu anda kıyıların bizim diyebileceğimiz Antalya sahillerinde Muratpaşa kaldı.
Ha.
Bir de şu an bir, bir de Büyükşehir Belediyesi e, Boğaçay Köprüsü'nden limana kadar olan bölümü korumaya çalışıyor. Halka açmaya çalışıyor. Diğerleri bizim değil. Diğerleri bir şekilde e, kira, özel sektöre kiralanmış.
Evet, evet. Özel sektör alıyor, kiralanıyor falan.
E, bu bakımdan Muratpaşa'nın bu çabası, kıyıları koruma çabası çok önemli. Yemyeşil parklarda kuş çocuk sesleridir mutluluk. Hepimizin özlemi bu ki ben geçmişte Muratpaşa ile ilgili e, en önemli kazanımların kazandırdığı parklar olduğunu düşünüyorum. Muratpaşa'nın çok sayıda te temalı parkları var, temalı parkları var ve e, farklılık, farklılıklarımızı bir arada bir farklılıklarımızla bir arada olabilmektir diyor.
Çok güzel parkları var, yürüyüş yolları var, evet, evet. Ücretsiz denizleri var, plajları var falan.
Mesela o parklarda bile farklılıklar bir arada. Bir tarafta bakıyorsunuz milliyetçi bir e, geç, geçmiş olan bir ismin parkı var, adının verildiği park var. Bir tarafta e, diyelim ki soldan gelen bir gençlerin, herkesin parkı var.
Gençler var, kadınlar var, emekliler var, hepsi var.
Veya bir, bir e, keman sanatçısının veya bir e, curacının adını taşıyan bu yöremizin e, sazıdır. Onun bir parkı var. E, böyle parkları var. Bu bakımdan da çok önemli. E, işte komşuluğa önem ver. Turunç Masa mesela. Turunç Masa önemli bir proje. Bu konuda Türkiye'ye örnek olmuş bir proje. Buna, buna değinilmesi.
Başarılı da olduğu bir proje, evet.
E, bundan sonra memnuniyet oranı da yüzde seksen sekizmiş Turunç Masa'da. Bu da önemli. Bir, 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 ondan sonra işte
Evet, evet. Milyonlarca kişi başvurmuş oraya sorunların çözümü için ve çoğu da çözülmüş tabii onların.
evet, e, yani bu e, işte öğrencilere verdiği destek, öğrenci menüsü desteği çok önemli. E, Murgem çok önemli. Mesela bu üniversiteye eğitecek, e, üniversite sınavlarına hazırlanacaksınız, imkanlarınız yok. O konuda kurs açıyor belediye veya e, bu okullara, okul, okulların şeylerine ki muhalefet belediyesi, Muratpaşa Belediyesi buna rağmen Milli Eğitimle anlaşıp çok sayıda okulun bahçesine spor salonları yaptı.
Evet, evet.
Onları Milli Eğitimle ortak kullandı. Orada e, Diğer zamanlarda, eğitim olmadığı zamanlarda insan çocuklara, öğrencilere, minik, miniklere e, spor yaptırılıyor. Bu da önemli bir e, olay. Diğer belediyelerimize de örnek olması gereken bir olay bu. Tabii devam eden projeleri var Muratpaşa'nın. E, Bunların devam etmesi...
İşte kale içi, kale içi turizmi, efendim, ondan sonra kıyılarla ilgili efendim aşevleri, sosyal destekler, Asim projesi, ondan sonra e, e, gençlerle ilgili.
Evet. Diğer başkanlara göre daha farklı bir düzeyde Muratpaşa.
Yani çok üst düzey geldi bana sunumu yani.
Evet, bir başka bir başka bir yerde artık.
Evet evet, sanki yani bir çağı bitirmişiz de başka bir yere geçiyormuşuz gibi.
Belli sorunlar aşılmış mesela altyapıda belli sorunlar aşılmış, artık üst yapıda, kültürde, sanatta bir şeyler yapılıyor.
Evet. Evet.
Ee, işte Muratpaşa'nın yukarıdan bakıldığı zaman, uçakla geçildiği zaman da Muratpaşa uçaktan Muratpaşa'nın üstünden geçenlerin nerelerde gezebileceklerini e, anlatan görseller olacakmış, e, projeler olacakmış.
Evet. <laughs> Bakalım.
Bunlar da önemli, bunlar önemli.
Tabii tabii.
Farklı bir şey bu.
Evet evet. Evet Nihat'cığım, biz bütün adaylara şimdiden başarılar diliyoruz. Ayrım yapmadan bütün siyasal partilerin adaylarına ee, tekrar gelişmelere göre değerlendirmelerimizi evet. yaparız. Evet efendim, tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.